Merhaba, sizlere akinrobotics tarafından tamamen yerli olarak üretilen Mini Ada'dan bahsedeceğim. Mini Ada, 3 eksenli kol yapısı, gelişmiş yapay zekası ve üstün hareket kabiliyetiyle işletmelerde çeşitli hizmetler verebilen bir sosyal robottur. Gövdesine entegre edilmiş 10.1 inç dokunmatik ekranla insanlarla iletişime geçerek fotoğraflar ve videolar gösterebilir. Ayrıca bu ekranla müşterilerinize ürün bilgileri verebilir ve yön tarifi yapabilir. Çarpma ve düşme sensörleri sayesinde etrafındaki engelleri fark ederek hareketlerini yönlendirebilir. Üzerinde bulunan 2 adet lidar sayesinde otonom gezinme sağlar. Kafa bölgesinde bulunan sevme sensörü sayesinde dokunsal etkileşime karşılık verir. Sosyal robot Mini Ada, havaalanları, otogarlar, oteller, alışveriş merkezleri, mağazalar, eğitim kurumları, fuarlar, konserler, açılışlar ve kutlama organizasyonları gibi birçok alanda görev alabilir. Mini Ada ve akinrobotics tarafından tamamen yerli olarak üretilen diğer tüm robotlarımız hakkında detaylı bilgi alabilmek için akinrobotics.com'u ziyaret edebilirsiniz.